Böyle. İkinci sene bir tek yazdım. İstanbul Hukuk bir. Başka on yedi tane mi on dokuz tane mi ne tercih hakkı vardı.
Yine dereceye girdiniz mi ikincisine?
Galiba iki yüz küsuruncuydum. İşte altmış sekiz hadiseleri başlayınca bazen rektörlük kapatıyor, bazen polis kapatıyor, bazen talebe işgali kapatıyor. O dönemde üniversite açık olarak devam müddetini tamamlayamadı. Onun için herkes sene kaybetti. Ben sene kaybetmeyi lise sondaki o astronomiden sonra babama karşı kendimi çok mahcup hissettiğimden işe girdim.
Ne iş yaptınız?
Ee, bir fabrikada e, bin dokuz yüz altmış Anayasası e, ihtilalinden sonra e, Kemal Kurdaş'ın Maliye Bakanlığı zamanında tasarruf bonosu diye bir şey icat edilmişti. Sonra o tasarruf bonoları mali denge vergisi haline çevrildi. Fakat altmış dokuz yılı sonunda bu, bu tasarruf bonolarının tasfiyesi kararlaştırıldı. O tasfiye çok teferruatlı, berbat bir işti. O işi yapmak için geçici olarak bir işe girdim. Orada büyük bir fabrikaydı. İşverenler, Allah rahmet eylesin, Mali İdari İşler Genel Müdür Muavini olan büyüğümüz, benim çalışmalarımı beğendi. Sen burada devamlı çalışır mısın? İşte ben dedim aynı zamanda okuyorum yani okuma mani olmazsa, üniversiteye mani olmazsa çalışırım. O vesileyle orada bir e, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, dört ay tasarruf bonosu işiyle meşgul olduktan sonra personel şef muavini olarak işe başladım. Ve ondan sonra da ben iş hukukuna daha çok merak ettim. Ve rakamlar hatırımda altmış dokuz yetmişin parasıyla hakim stajyerleri sekiz yüz yetmiş lira alıyorlardı. Ben dokuz yüz lira alıyordum.
İyi paraymış.
İyi para. Dedim ki ben okuyacağım. Staja gideceğim. Başka yerlere tayin olacağım. Ben İstanbul'da oturuyorum. O sırada tabii Üsküdar Musiki Cemiyeti var. Biraz biraz tasavvuf çevreleri oluşmaya başladı. İstanbul'dan ayrılmamak için hakim olma fikrini kaldırdım. Fakülte bittikten sonra stajımı yaptım. Avukatlık elde ettim ama yazıhane açıp serbest avukatlık yapmadım. Daha ziyade sendika hareketleriyle, toplu sözleşmeler, özellikle sosyal sigortalarla ilgili olarak e, işçi ve işverene yardım, yani iş hukuku alanında çalıştım.
Peki o başta bahsettiğiniz adil olmak.
Evet.
Bütün bu işleri yaparken adil olmak, dolayısıyla bu zor bir şeydir. Onun zorluklarını yaşamışsınızdır.
Hayır. İnsanlar mahkemelere kendilerinin çok haklı olduklarını düşündükleri için müracaat ederler. Ve bir de çok az bir grup Türkiye'deki yargılama sisteminin sürüngah Sürüncemede kaldığından, insanları süründürdüğü için, intikam almak için. Seni mahkemeye vereyim de sürüm sürüm sürün. Sonunda ben kaybetsem ne olur? Böyle bir zihniyet de vardır. Bu tabii sistemden kaynaklanıyor. Şimdi bu kendinin haklı olduğuna inanmak, kendi kendine kaldığı ve konu hakkında bilgisi olmadığı zaman olur. Genellikle işçi hukuku bilmez. Her ikisine de uygun zamanlarda izah etme yolunu seçtim. İkna ettim. Herhalde kırk senede kırk tane duruşmaya girmemişimdir.
Siz bambaşka bir yerden bakmışsınız.
Evet. Doğru yerden baktığımı zannediyorum. Zannediyorum değil, eminim. Birbirlerine haklarını helal ettirmek ama asla kandırmak.
Ortaokul döneminde Mevlana ile tanışmayla başlayan süreç hiç kesintiye uğramadı.
Hayır, hiç elhamdülillah hiç kesintiye uğramadı.
Kendi içinizde dönem dönem yani bir şeyiniz var mı? Tasnif.
Hayır, yok. Yok. Çok fazla müdahale olabileceğine inanmıyorum. Tasavvuf hayatında çok en önemli unsur teslimiyettir. Rabbimden gelenlere eyvallah demeye çalışıyorum. Ee, bütün büyüklerin nutku şerif denen sözleri, ilahileri ahali inancı. Onlarda çok büyük bilgiler ve hikmetler gizli. Onları evvela zevk alarak, sonra anlamaya çalışarak okuyunca çok şey ben yaptım olmaktan çıkıyor. İhsan olundu. Allah şükrümü arttırsın. Ondan ibaret. Ben yaptım diyen yanılır. Onun için Sultan Divani Efendimiz Hazreti Mevlana'nın torunu Afyon Karahisar Mevlevihanesi Bani, Divane Mehmet Çelebi Sultan Divani. Ey dil, bu yeter sana alemde izan. Birdir, bir iki olmaya bilmiş ol, yok imkan. Alemde hemen ben dediğindir sana noksan. Ben demek noksanlıktır. Zaten her ben diyen yalnızdır.
Tuğrul Bey'le konuşmak öyle pek kolay değil. Sesi gür, bakışları keskin. Zahirdeki bu sert görünüşünün bazı muhataplarını ürkütebileceğini hatırlattığımızda, "Hayır efendim, aksi bir adam değilim. Hakkım olan şeylerden kolay vazgeçebilirim. Ancak yola laf edenin cevabını veririm" diyor.
Sesiniz çok gür çıkıyor. İnsanlar sizinle konuşurken konuşmaya çekiniyorlar. Hatta soru sormaya çekiniyorlar.
Ben bu fikrinize yine iştirak etmiyorum desem kızmayın bana. Çünkü soru sormaya çekiniyorlar diyorsunuz ama sual soruyorsunuz. Nasıl çekinmek bu?
Ha ben, ben çekinsem sormayacağım zaten.
<laughs> Ama bakın emin olun çok böyle bir algı olabilir.
Böyle bir algı var yalnız.
Bu galiba şundan kaynaklanıyor. Şimdi her şeyden önce yanlış sualin doğru cevabı olmaz. İnsanlar sual sorarken de zaten seviyelerini belli ederler. Geçenlerde bir televizyon programında tesadüf ettim. Bir dinleyici soruyor. Evde lavaboda abdest alırken ayağımı kaldırmamda mahsur var mı diye. Hoca efendi bile kızdı. Nasıl sual bu ya dedi. Ama böyle sinirlen, nerede yıkayacaksın ya? E şimdi böyle ipe sapa gelmez lakırdılara sual bile denemez. Fakat bizim resmi gündemimizde kırmayalım, dökmeyelim. Hakikatten taviz verelim ama ortamdan, sosyal meselelerden taviz vermeyelim gibi bir yanlış görüş var. Ben elhamdülillah, ben niye lanet, hiç endişe taşımadım hayatımca. Rızkımı patronumdan, amirimden, müşterimden değil, Rabbimden bildim. Heh, Razzak-ı mutlak o da, tabii patron da önemli. Ehemmiyet vermedim değil. Onun için de hiç işsiz kalmadım. Bir tek gün bile. Bu demin arz ettiğim kırmayayım dökmeyeyim diye hakikatten sapmaların yanı sıra hakikatleri örtmekler de var. Ve temas edip geçmek var. Yani kat'i konuşmamak var. Ben deniz kat'i konuşuyorum. İnsanımız kat'i, kesin konuşmaya, cevap almaya alışık olmadığı için bunu sert zannediyor.
Biraz da insanın galiba cevabı beklerken kendi ruhuna uygun bir şey bekliyor. Kendi fikriyatına, kendi hissiyatına.
Efendim biz yanlış empozelerin tesirindeyiz. Biz mesela Hazreti Ebubekir'i böyle bir zat biliyoruz. Uhud'da Süfyan, Ebu Süfyan Uhud Vadisi'ne gelip Efendimiz Hazretlerinin görmediği halde gıyabında hakaretamiz şeyler söylediği zaman af buyurun ama tarih kitapları yazıyor, ben yazmıyorum. Sövecek kadar asabi bir adamdır. Hem de huzur, peygamberin yanında.
Hendek Muharebesi'nde malum bir açlık çekiliyor. Efendimiz Hazretleri açlığını hissetmemek ve etrafındakilere de örnek olmak için karnına taş bağlıyor. O sırada bir iş için bir yere ayrılıyor Hazreti Ebubekir. Karşından, karşıdan oğlu gelmekte. Diliyle ağzını temizliyor. Ne yaptın sen diyor. Babacığım diyor bir oğlak pişirmişler diyor. Oradan diyor iki kemik bir zolamsı bir yer verdiler, onu yedim. Bir tokat. Hazreti Peygamber açken sen nasıl yersin diyor. Halbuki biz Hazreti Ebubekir'den evladım bak peygamber açtı sen de yemeseydin keşke. Böyle bekliyoruz değil mi? Hazreti Mevlana'nın bir İranlı minyatürcü tarafından yapılmış bir tasviri şerifi vardır. Geniş bir şey, bardaş kurmuş halde böyle oturuyor. Buradan da tesbih gözüküyor. Böyle oturuyor. Hiç öyle bir zat değildir Hazreti Mevlana.
Nasıldır?
Hiç öyle bir zat değil. Fevkalade asabi bir zattır. O asabiyetini ancak coşkunluğunun sema hareketi ile bastırabiliyor. Asabiyet demek öfkeli demek değildir. Ne kadar çok ağlıyor biliyor musunuz Hazreti Mevlana? Ne kadar çok ağlıyor. Ağlamak nedir? İç taşkınlığının gözden su halde boşalmasıdır. Bazen bir ah feryadıyla, bazen gözyaşıyla bu hassasiyet dışarı vurulur.
Sizde asabiyet var mı?
Var. Ama elhamdülillah pek nefsim için yoktur. Buğzen lillah, hubben lillah. Fakire yapılan haksızlıkları umursamam. Hakkım olan şeylerden çok kolaylıkla feragat ederim. Ama yola laf söyleyenin lafını ağzına tıkarım. Bir büyük zat diyor ki, Pirim Hazretinin tutmuşum elin, kesseler başım, terk etmem yolu.
Bu tasavvuf yolunda elinizden sımsıkı ne zaman kim tuttu?
bin dokuz yüz yirmi beşten beri tasavvuf yolunda elimizden tutacak insanlar yasaklara tabidirler, söylemem. Medya ise o yasakların peşinde koşsun. Benim elimden kimin tuttuğu ne önemli. Bu yasak iki bin on bir yılında hala sürmeli mi, sürmeli mi, sürmemeli mi? Anayasa değişiklikleri konuşulduğu bu günlerde konuşulan sadece bunlar mı olmalı, inanç hürriyeti de konuşulmalı mı?
Bu yasak bize ne kaybettirdi?
Bize tevhidi kaybettirdi, sanatı kaybettirdi, Birbirimize olan muhabbeti kaybettirdi. Muhabbet mektepleri dergahlardır. Medresede muhabbet öğretilmez. Mükellefiyet öğretilir. Ve dinin kuş gibi iki kanadı vardır. Çünkü din insanı hem ilerletir hem yükseltir. Düz yolda yürümek yetmez. Dimdik yükselmek o da yetmez. İlerleyerek yükselinecek. O yasak olmasaydı Türkiye'de mesela bin dokuz yüz otuz ikiden bin dokuz yüz elliye kadar ezan okuma yasağını kimse koyamazdı. Ama Türkiye'de on sekiz sene ezan okunmamıştır. Sakın ola ki hiç kimse Türkçe ezan okundu demesin. Ezanın Türkçesi, Lazcası, Kürtçesi, Arapçası, Acemcesi, Fincesi, Çincesi olmaz.
Olmaz.
Onun için neler kaybettirdi? Kültür kaybettirdi, kültür. Bizi Batı dünyasının maddileşmesi hücumuna kalkansız bıraktı, mızraksız bıraktı.
Bunlar telafi edilebilir şeyler mi?
Edilebilir şeyler tabii. Allah'ın kurumları kıyamete kadar devam eder. Dolayısıyla nasıl bir zat vesile oldu, ezan yasağını kaldırdı, yine bir zat vesile olur ama ahali önemlidir.
Ahalide bu şuur var mı?
Bence o günlere göre daha iyi var. Bugün şöyle bir bakarsak, objektif değerlendirmelerle Türkiye'de ezanı yasaklayabilecek bir kudret yok.
İnsan bildiği kadarını talep eder ve bildiğini yaşar.
Tabii.
Şimdiki mevcut bilgi sizce çok derin bir İslami hayatı yaşamaya
Yeterli değil. Yeterli değil. Ama benim delikanlılığımda bu kadar çok bilgiye ulaşabilecek kanal, imkan yoktu. Devlet ne kitap basar ve bastırırsa onu okurduk. Şimdi makinenin başında ufacık, ne bileyim yani şu kadarcık telefonda bile dünyanın bilgisi var. Birçok yalanlar, rejim empozeleri, bunlar artık rahmetli Muzaffer Hepgüler vardı, komedi artisti. Çok yemezler, yemezler diye R'leri söyleyemezdi.